Bugün hava biraz serin. Sabah olduğu için. Şöyle bir gezeyim dedim. Adalet Parkımızda. Evet. Yapay havuzlar, balıklar, su kaplumbağaları, ördekler, gazlar, yemyeşil bir park. Denizli Adalet Parkı. Huzur bulacaksanız buraya geleceksiniz. Akşamları herkes burada, hava iyi oldu mu çayını, ekmeğini, suyunu getirip çoluğunu, çocuğunu burada oynatıyorlar. Çünkü burada oyuncak yerler de var çocuklar için. Evet, ağaçta kuşlar. Evet, bu da ne böyle?